Herkese merhaba. Bu videomuzda The Golden Ratio Multiplier grafiğine bakacağız. Altın olan grafiği diye de geçiyor. Yine hareketli ortalamalarla e, çizilmiş bir grafik. Yine aynı şekilde detaylarını aşağıdan okuyabilirsiniz. Hareketli ortalamalar ve Fibonacci serileri kullanılmış bu grafikte. Peki grafik bize ne anlatıyor? Biraz karmaşık gibi görülebilir. Aslında hiç de değil. Çok basit bir yorumu var. Yine lacivert çizgimiz bizim fiyatımız. Ve şöyle yaklaşayım isterseniz, hatta son döneme yaklaşayım. Burada bazı çizgiler görüyorsunuz. Turuncu, yeşil, kırmızı ve mor. Burada da aşağıda da bakın buralarda anlamları var. Lacivert fiyat, turuncu çizgi üç yüz elli D M A, yeşil çizgi Accumulation High bölgesi bir nokta altı bölgesi, kırmızı çizgi Low Bull High yani, e, düşük boğa tepesi, mor çizgi de üst boğa tepesi diye geçiyor. Onun dışında da beş, sekiz, on üç ve yirmi bir gibi bölgelerimiz var. Peki nasıl etki etmiş veya ne kadar çalışmış ona bakalım. Öncelikle fiyat ne zaman ki turuncu çizgiyi yukarı kesmiş bir yükseliş trendi geliyor. Bunu görebiliyoruz. Bakın burada iki bin on üç yılı sanırım burası. Evet, iki bin on iki yılıymış hatta. iki bin on ikide fiyat yukarı kesiyor. Bir yükseliş trendi geliyor ve boğa tepesi yaşanıyor. Daha sonrasında burada dip yapıyor. Yine yukarı kesiyor iki bin on beş yılında ve boğa tepesi geliyor. Daha sonrasında bakın burada kesiyor iki bin on dokuz yılında. Biraz yükseliyor. Sonrasında bir Covid çöküşü yaşanıyor. Tekrar kesiyor ve tepe geliyor. Yani en alttaki turuncu çizginin yukarı kesilmesi bir yükseliş trendinin başlayabileceğinin sinyali. Aynı şekilde de en alttaki turuncu çizginin aşağı kesilmesi bize çok net bir şekilde ayı piyasasının başladığını gösteriyor. Bakın burası iki bin on beş ayı piyasası. Şöyle yaklaşalım. Fiyat beş yüz yirmi bir dolarken çizgi aşağı kesiliyor ve dip yapıyor. iki yüz iki dolara kadar iniyor. Neredeyse burada yüzde ellinin üzerinde bir düşüş var. Daha sonrasına bakalım. Bakın burada kesiyor. Fiyat yedi bin yüz otuz altı dolar.
Ve dip yapıyor üç bin iki yüz dolar. Son döneme bakalım ne olmuş. Şöyle gelecek olursak. Fiyat turuncu çizgiyi kırk altı bin dolarda kesmiş. Yani aslına bakarsanız bizim buralarda kar almamız lazım. Zarardaysak da stop koymamız lazım. Çünkü sonrasını görüyorsunuz. Bir derin bir düşüş yaşıyor. Peki diğer seviyeleri biz nasıl kullanabiliriz? Grafikteki diğer renkleri nasıl kullanabiliriz? Bir de ona bakalım. Öncelikle ne dedik? Turuncu çizgi yukarı kesilirse bir yükseliş trendi, aşağı kesilirse bir düşüş trendi başlar. Peki diğer bölgelere bakalım. İlk bölgemiz yeşil bölge. Accumulation high, yani akümülasyon tepesi bölgesi. Siz buralarda alış yaptığınızı düşünüyorum fiyat dip oldu diye ya da beklediniz turuncu çizginin geçilmesini beş bin yedi yüz beş bin sekiz yüz dolarda aldınız. Daha da yaklaşayım. Sizin ilk bakmanız gereken seviye artık turuncu çizgi geçildiği için bir üst bölge olan yeşil çizgi. Burası, yani siz buradan aldınız beş bin dolarlardan. Bakın burası sekiz bin yedi yüz dolar. Dikkat ederseniz de fiyatın ilk tepki aldığı yer burası. Buradan geliyor ve düzeltiyor. Yani accumulation high bölgesinden ilk tepki alıyor. Sonrasında burayı tekrar kırıyor. sekiz bin dokuz yüz seksen üç dolarda. Sonra bizim bakmamız gereken bölge ne? Bir üst bölge. Kırmızı çizgimiz burası. on bir bin dolar. Daha sonrasında da upper bull denilen, yani boğanın üst bölgesi olarak tanımlanan yer. Daha da genel bakacak olursak siz bu bölgelerden aldığınızı düşünüyorum. Çok fiyat çok düştü diye ya da beklediniz turuncu çizginin geçilmesini. Şöyle bakalım. iki bin yirmi Covid dibi oldu. Siz burada şanslıydınız ve dibi aldınız ya da yukarı kesmesini beklediniz. Yukarı kesti. Siz dokuz bin dolardan alış yaptınız. Sizin ilk bakmanız gereken bölge Accumulation High, yeşil bölge. Yani buralar. Artık siz dokuz binden aldıysanız turuncuyu kestiği yerden ilk bakmanız gereken bölge on üç bin dokuz yüz bölgeleri. İlk direnç bölgesi. Peki fiyat ne yapıyor? Burada turuncuyu geçiyor ve dümdüz bir şekilde yeşili de geçiyor dikkat ederseniz. Şöyle yaklaşayım. Yeşili de geçiyor. Peki ilk takıldığı yer nere? Bir üst bölge olan Low Bull High bölgesi, on sekiz bin bölgesi. Hiçbir şey yapmamış olup sadece bu grafiği uygulasak bile biz ne yapıyoruz? Turuncuyu kestiğinde aldık. Bir üst bölgeye kadar taşısak burada iki bin on sekiz dibinde çarpı iki yapmış oluyoruz. Son döneme bakacak olursak Ben turuncu çizgiyi geçtiğinde alsam sekiz bin yedi yüz ve desem ki kırmızıda satacağım. on dokuz bin, yani ben burada çarpı iki yapıyorum. Tabii siz isterseniz daha uzun vadeli yatırımcıysanız veya beklentiniz daha büyükse turuncu kesildiğinde aldınız. sekiz bin dokuz bin bölgelerinde aldınız. Dediniz ki ben morda satacağım. Bakın mor bölgesi otuz dört bin bölgesi. Siz burada çarpı dörtün üstünde bir getiri sağladınız. Peki burada ne yapıyor fiyat? otuz dört binlere geliyor. Daha sonrasında düştüğünde turuncu çizgiyi destek yaptığını görüyoruz. yirmi dokuz binleri. Turuncu çizginin altına kırmadı. Burayı destek yaptı. Siz destek yaptı diye bu bölgeden alıp sadece üst bölgeye kadar taşımış olsanız altmış beş bin. Yani yirmi dokuzdan aldınız, altmış beşe kadar taşıdınız. Bu şekilde kullanabiliriz bunu. Bir de şöyle yapabiliriz. Siz turuncu çizginin altına düştüğü zaman kademeli olarak almaya başladınız ve mora kadar taşıdınız diyelim ki. Yani aslında ne yapıyoruz? En alt bölgenin altında toplamaya başlayıp en üst bölgeye kadar sabrediyoruz. Bir şöyle geçmişe yönelik getirilere bakalım. iki bin on beş burada tabi burası sabır etmesi zor bir süreç. Bir buçuk yıllık bir süreç ama sabrettiğinizi düşünüyorum. iki yüzlü bölgelerden topladınız mor tepeye kadar. Bakın mor tepe burada. dört bin üç yüz dolar, yani yaklaşık yirmi kat. Sonrasında bu bölgelerden topladınız. Diyelim ki dört bin dolarlık maliyetiniz var. Yine mora kadar taşıdığınızda otuz iki bin çarpı sekiz. Daha sonrasında burada destek yaptığını görüp aldınız ve buraya kadar taşıdınız çarpı iki. Bu şekilde bunu kullanabiliriz. Diğer yandan bu grafik bize uzun vade için boğa tepelerini ve boğa diplerini demeyeyim, diplerini burada görmek çok zor ama en azından trendin düşmeye başlayacağı bölgeleri bize gösterebiliyor. Bakın boğa tepesi. Neden? Artık çarpı yirmi bir çizgisine gelmişiz. Bakın boğa tepesi, boğa tepesi, boğa tepesi. Çizgiyi nasıl takip ettiğine dikkat edin. Boğa tepesi. Ondan sonrasında da bir kere Upper Bull High'a uğramışız. Burada fiyat ne kadarmış ona da bakalım. elli bin, hatta işte buralar elli yedi, altmışlı bölgelere Daha sonrasında düşüşe geçmişiz. Yani yapmamız gereken turuncu çizgiyi kestiğinde ya da altına indiğinde kademeli toplayabiliriz. Mora kadar taşımak. Sadece bu grafiğe bakmış olsaydık biz burada ilk tepeyi çok rahatlıkla görebilecekmişiz. Bakın fiyata şuraya kadar taşıdığımızı düşünelim. elli beş bin. Yani aslına bakarsanız buralardan satmış olsa biri sadece bu grafiğe bakıp oldukça kar etmiş olması lazım. Çünkü ondan sonra fiyat gerçekten düştü, epey düştü. Ve burada enteresan olan ikinci tepemiz var bizim, altmış dokuz bin tepesi. Bakın bu asla bir boğa tepesi değil. Burası bir accumulation high olarak geçiyor. Yani piyasayı döngülere bölecek olursak bakın bura ilk döngü. Burası ikinci döngü. Burası üçüncü döngü. Yani iki bin on beş on yedi döngüsü. Öncesini geçiyorum piyasanın küçük olduğunu düşünerek. on beş on yedi döngüsü. on sekiz yirmi bir döngüsü. Daha sonrasında biz yeni bir döngüye girmişiz burada. iki bin yirmi iki, yirmi bir sonları ve yirmi iki yılında yeni bir döngüye girmişiz. Yani aslına bakarsanız bu grafik bize altmış dokuz, burası kaç hemen bulacağım. elli beş elli altı binlerin bir boğa tepesi olduğunu söylüyor. Yani buralarda satmamız gerektiğini söylüyor. Sonrasında gelen ikinci dalga bu grafiğe göre çok anlamlı bir dalga değil. Asla da bir boğa tepesi değil, bir akümülasyon tepesi. Accumulation high olarak görülüyor. Yine oldukça önemli grafiklerden biri. Kullanmanızı çok öneririm.